Pelinsu.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Şeker yiyor.
Şeker yiyorsun. Kim verdi şekeri sana? Kim verdi? Ay sen ne kadar güzel kızsın. Pelinsu.
Efendim.
Şekeri kim verdi sana? Kim?
İşte nerede?
Enişten mi verdi?
Evet.
Sen enişteni seviyor musun?
Seviyorum.
Beni seviyor musun? Alparslanlara gittin mi sen?
Ama Alparslan ağladım olsun giydi. O da gelecekmiş.
Hmm.
Diyor o uyudu ama.
Uyudu mu? Oyun oynadınız mı Alparslan'la?
Hı.
Ne oynadınız?
Anne sonra bir buruna su doldurmuş yatağa çıkmış. Böyle bir burundan deliğinden su dökmüş oraya.
Hmm. Evet.
Hı.
Suları nereye dökmüş?
Beşine dökmüş, yataklarına da dökmüş sonra.
Hmm. Sen şimdi gideceksin mi evine?
Gideceğim de dedem niye bizi arıyor?
Deden sizi almaya geliyormuş. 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 Sen yine geleceksin bize?
Geldim.
Ne zaman geleceksin? Hı?
Ne zaman geleceğim? Öbür gün.
Öbür gün. Biz köye gideceğiz. Gelecek misin sen de köye?
Hangi köydesin?
Bartın'a. Sen de geleceksin mi? Bize de gel, tamam mı, köye gidince? Geleceksin mi bize?
Geleceğim. Siz bu mu köye geldiniz?
Hangi köye?
Bu mu köye geldiniz?
Burası köy değil.
Evet bu.
Burası neresi? İstanbul.
İstanbul burası. Siz kendi köyünüze mi gideceksiniz?
Evet, bayramda gideceğiz kendi köyümüze.
Bayram bir bayram olur da bayram anneme diyeceğim ki bayram elbisemi giydim diyeceğim.
Bayram elbisesi alacak mısın sen? Kim alacak sana bayramlık?
Benim bayram elbisem var.
Hmm.
Hem asılı dondurmalı
Hmm.
hem gökkuşağı kırmızı.
Kırmızı. Sen kırmızı rengi mi seviyorsun?
Hı. Evet mor mor sevmiyorum ama pembe seviyorum. Hani ben mor çorap görmüştüm, ufaklarıma demiştim. İşte bu kıza mor diyorlar. Ben mor sevmiyorum ki.
Hmm. Evet. Mor niye sevmiyorsun?
Mor çok kötü.
Evet.
Bu pamuklu mu?
Pamuklu.
Nerede pamuklu sonu?
Hangisi pamuklu? Şeker mi?
Hı hı.
Şeker pamuklu mu oluyor?
Evet. Nerede pamuklu sonu?
Bilmiyorum ki, eniştene soru almış. Sen okula gidiyor musun?
Hı hı.
Yazı yazmayı biliyor musun?
Biliyorum evde.
Ha.
Ben kitabımı alıyorum, kalemi alıyorum öyle.
Hı.
Ne yazacağım biliyor musun?
Ne yazıyorsun? Göster.
Şöyle, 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 şöyle.
Evet. Evet. Adını yazmayı biliyor musun? Pelinsu yazmasını biliyor musun sen?
Evet, hem tabletimden elimi de yazmayı biliyorum ben.
Aa, aferin sana.
Hı hı.
Resim yapmayı biliyor musun? Resim boyamayı. Alparslan boyuyor.
Hafif
Çok güzel boyamalar yapıyor. Koltukları boyuyor.
kararık da.
Evet, boyamış değil mi koltukları? Çizmiş.
Ben gördüm onu.
Gördün mü?
Evet, çizmesini gördüm.
Hmm.
Kalemi yerden bulmuş ki.
Bulmuş, boyamış işte evleri. Koltukları boyamış.
Hmm.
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 Sen seyrettin mi? Ben dün senin şeyleri attım ya, videolarını.
Ne?
Seyrettin mi onları? Beğendin mi?
Seyrettim ay, ben kimin televizyonunda var?
Şimdi bunu da atacağım.
Ben kimin televizyonunda vardım biliyor musun?
Seyredersin, tamam mı? Kimi? Özlemlerin telefonunda var mıydı? Televizyonda. Alparslan'ın.
Ben Özlemlerin televizyonunda vardı.
Gördün mü? Şimdi bunu da atacağım ben.
Evet. Tamam.
Gidince seyredersin.
Al.
Atayım mı?
İşte ağzını aç uyuyor.
Nasıl uyuyorsun işte? Öyle mi uyuyorsun işte?
Öyle. Ben dilimi çıkarıp uyuyorum.
Hmm. Evet.
Aynadan biz gözükünelim mi?
Aynadan biz gözükeceğiz.
Ya zaman.
Ben sana açacağım, o zaman gözükeceğiz.
Tamam, şuraya bak.
O zaman sen şimdi bay bay yap. Görüşürüz de. Öpücük at. Bay bay.
Görüşürüz.
Bizi seyretmeyi unutmayın.
Bizi seyretmeyi unutmayın.
Abone olun.
Abone olun.
Like atın.
Like atın.
Yorum yapın.
Yorum yapın.
Evet. Hadi bay bay.
Evet, bay bay.
Telefona bakarak da ama.
Bay bay.
<laughs> Uyudu. Pelinsu uyudu.
<laughs> Tamam, aynadan biz gözükünelim şimdi.
Evet, kapat. Öyle kırmızıya basacaksın.
Hangi kırmızı ışık mı?
Heh.